Var da attıkları mermi. Gidiyorum. Nerede? Gel abi gel onu çık. Ben şeyi arayayım mı? ambulans ambulansı arayayım mı? Abi ne gelmez ki herhalde. Şu iğneyi mi atmışlar? Dur, dur ya? onu şey yapalım. Sarpak dur, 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 dur var. Yani. değil mi Biliyor musun? <laughs> yine işte mi? Evet. Burada gel çöpeyi de çekelim. değil <laughs> oğlum. <Alo. gülüyor> Bozkır kaçan yolunda köpek var. Herhalde bunun altı tarafından zehirlendirilmiş. Şu anda köpeğin çok fena kanaması var. Ölmek üzere. Acaba siz yardım edebilir misiniz? Bozkır belediyesinin yapmış olduğu iğneleme çalışması. Köpeğin sonucu. Söyleyebilir misiniz? Bozkır'ın etrafında. 246. Bir dakika, bir dakika. Ya çağırdım. Ömer tekrarla 346 10 08 10 08 30 10 10 Ahmet'in oparada gövdesinin etrafına çekinip kurtarılması lazım herhalde. Şey, şey aradım da e, ben bir şey yapamam. Ambulans değil itfaiye. Şu kana bak ya. En